Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün altı Ağustos Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Gelin şimdi cumartesi günü maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet, müthiş maçlar var. Bugünden de İngiltere Premier Ligi ile başlayalım. Fulham Liverpool maçı arkadaşlar. Evet, Liverpool son oynamış oldu e, maçında da zaten geçen hafta kupa karşılaşması finalinde de izlemiştim arkadaşlar. Manchester City maçı vardı. üç birlik gibi bir skor elde etti orada Liverpool arkadaşlar. Jurgen Klopp ve Pep Guardiola kapışmasını izlemiştik orada. Ve gerçekten Liverpool çok çok üstün oynadı yani Manchester City gibi bir takıma karşı. Erling Haaland'ı çok tutuk gördüm o karşılaşmada. Liverpool oyuncuları daha istekli gördüm işte. Daha ataklı, topa daha yüksek hakim olan Liverpool'da arkadaşlar. Ve e, ikinci yarıda yeni transferler zaten girdi işte Darwin Nunez gibi oyuncu. Zaten o maç arkadaşlar bir kere kim anlatmıştı? Bunu oradan söylemek geçmek istemiyorum. Efsane spiker Ercan Taner anlattı arkadaşlar. O karşılaşmayı yanılmıyorsam beIN Sports iki, iki ile şey verdi o maçı. T V Spor mu vermişti? T V Spor iki. Ben T V Spor ikiden izlemiştim galiba arkadaşlar o maçı. Ee, şeyi transfer etmiş T V Spor iki gördüm. Ercan Taner'i arkadaşlar. T V Spor o maçı izledim gerçekten. Ercan Taner'i ne özlemişim ya. Efsane spiker, o adamın maçlarına bayılıyorum arkadaşlar. Ya hangi maçı anlatırsa anlatsın ben Ercan Taner'e bayılıyorum. Buradan Ercan Taner'e de sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. En beğendiğim spikersin Ercan abi. Çok seviyorum seni. Evet, muazzam maç anlattı zaten. Liverpool üç bir zaten kazandı. Darwin Nunez girdi oyuna. Golü atmayı başardı. Penaltı yapmayı başardı. Liverpool bildiğimiz Liverpool gibi gayet güzel oynadı arkadaşlar. Ve bu maçta da ligin ilk maçında ben maça kazanarak baş, ya bu ilk maçında kazanarak başlamasını bekliyorum lige. Fakat oran açısından hiçbir oran yok arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada Liverpool'un e, lige ilk maçında kazanarak başlamasını bekliyorum. Liverpool'dan galibiyet bekliyorum. Fakat Liverpool'a açılan oran bir on sekiz. Burada Liverpool'un iki golüne gidebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Deplasman bir buçuk gol üstün oranı da bir yirmi sekiz. Ben burada Liverpool'un iki gol bularak maçı kazanmasını bekliyorum. Evet, geçelim bir diğer maça. Mönchengladbach Hoffenheim'le oynayacak arkadaşlar. Gladbach'ta zaten hazırlık maçını takip ettiğim kadarıyla zaten adamlar beş atıyor, altı atıyor, altı atıyor. Yani Gladbach takımı zaten bildiğimiz üzere arkadaşlar kendi liginde de gol atmayı ve gol yemeyi seven takımdı. Ee, ve Hoffenheim de zaten geçen sezon öyleydi. Ve bu iki takım arasındaki maçlar arkadaşlar inanılmaz gollü geçiyor. İki takım da gol atıyor. Maçlar üç buçuk gol üstlerine kadar çıkıyor falan filan böyle oluyor. Şimdi ligin ilk maçları bu arada. Bunu buradan söyleyelim. Liglerin ilk maçlarında her zaman E, şuradan söyleyeyim. Sürpriz çıkma olasılıkları yüksek arkadaşlar. Maç sonuçları olarak atıyorum yani daha az önce de bahsettim. Şimdi Liverpool e, daha hazır gördük çünkü yani Manchester City gibi bir takıma karşı sen bu kadar üstün oynuyorsan yani Fulham'a en az iki gol atarak kazanırsın. Hatta üç gol atabilirsin. Bunlar çok normal olan şeyler arkadaşlar. Fakat maç gider sıfır sıfır falan böyle bir bir berabere biterse çok da şaşırmamız gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Çünkü liglerin daha ilk hafta maçları. Bu tür sürprizler olabilir. Çünkü bu futboldur. Futbol bir oyundur arkadaşlar. O yüzden bunu buradan altını çizmek istiyorum. Ee, Evet, nerede kalmıştık? Gladbach Hoffenheim maçı arkadaşlar. Dediğim gibi normal şartlarda karşılaşmadan gollü mücadele bekliyorum arkadaşlar. üç buçuk gol üstüne açılan oran bir seksen. Ee, bu şekilde bekliyorum. Tabii ki de iki her iki takımın ben birbirine goller atmasını bekliyorum. K G varın oranı da bir yirmi yedi arkadaşlar. Bol şanslar. Geçtim bir diğer karşılaşmaya. Evet, Everton Chelsea mücadelesi var arkadaşlar. Everton Chelsea bu maça da göz attığım zaman da Everton'da arkadaşlar hocaları aynı bu arada her iki takımın. Yani Everton'da Frank Lampard devam ediyor. Chelsea'de ise Thomas Tuchel devam ediyor sevgili dostlar. Burada maça nasıl başlayabilir şimdi Frank Lampard takımını nasıl yönlendirebilir? Tabii ki de arkadaşlar Chelsea'nin üstüne hemen ben gideceğini düşünmüyorum. Kontrollü oyun. Kontrollü başlatır. İkinci yarıda yakalarsa atayım kazanayım der. Hatta ilk maçta ben beraberlik çıkarayım bile düşünebilir arkadaşlar Frank Lampard. Çünkü Chelsea gibi bir takımla oynayacaksın. Tuchel gibi bir hocaya karşı oynayacaksın. Beraberlik güzel bir sonuç olur Everton adına. Yani burada ne çıkabiliyor arkadaşlar? En çok gol ikinci yarıları değerlendirebilirsiniz. Onların oranları bir seksen bir doksan arası oluyor genelde biliyorsunuz. O şekilde değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Fakat benim buradan önerim arkadaşlar ilk yarıda bir buçuk gol altı. Oranına bakalım neymiş? bir otuz arkadaşlar. Evet, ben bu maçta bu şekilde düşünüyorum. Evet, bol şanslar diliyorum. Geçiyorum bir diğer maça. Borussia Dortmund Bayer Leverkusen karşılaşması arkadaşlar. Evet, güzel bir karşılaşmalardan bir tanesi olmasını beklediğim karşılaşmalardan biri. Zaten arkadaşlar bu Borussia Dortmund işte Bayer Leverkusen maçları dediğimiz zaman bunlar halı saha takımları olarak geçiyor arkadaşlar. Yani halı saha goller böyle. Mesela az önce Mönchengladbach Hoffenheim takımı. İşte Borussia Dortmund Leverkusen takımı. Bunlar halı sahada futbol oynar gibi futbol oynuyorlar arkadaşlar. Yani ofans adamların işi gücü ofans atayım golü. Bunları bağlasan durmaz yani. Bu takımlara bak üç dakika üç dakikaya sadece savunma yap desen dakika bir buçuk olur unuturlar. Hani bir, bir dakikaya yaparlar. bir otuz yazdı mı yukarıda saniye unuturlar. <laughs> Yok arkadaşlar ben gidiyorum alayı gider hücuma. Böyle takımlar arkadaşlar o yüzden maçları inanılmaz gollü geçiyor bu takımların. Şimdi Dortmund'a bakıyorum yeni transferler falan filan. İşte Ajax'tan Sebastian Haller'i falan aldılar tabii. Yıldızını Manchester City'ye gönderdiler Erling Haaland'ı ama Ajax'ın da önemli golcüsü Sebastian Haller'i kattılar kadrosuna. Takımsal olarak yani gol atma yetenekleri zaten var Borussia Dortmund'un. Leverkusen küçümsenecek hiçbir takım değil zaten arkadaşlar. Leverkusen kazanırsa zaten şaşırmam. Dortmund kazanırsa şaşırmam. Gollü beraberlik çıksa da şaşırmam. O tür mücadele arkadaşlar. Ama tabii ki buradan neye yönelebilir? İşte üç buçuk gol üstü.
Ee, ilk yarı bir buçuk gol üstleri oranları hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şu anki oranlar üç buçuk gol üstün oranı bir yetmiş beş e, açmışlar. İlk yarı bir buçuk gol üstün oranı bir seksen beş açmışlar arkadaşlar. Bu tür şeyler bu mücadele değerlendirilebilirler. Tabii ki de her iki takımın birbirine gol atmasını ben bekliyorum. K G varın oranı ise arkadaşlar bir yirmi yedi şeklinde açılmış. Bol şanslar diliyorum. Evet, geçtim bir diğer maça. P S V Eindhoven Emmen karşılaşması sevgili dostlar. P S V zaten e, dediğim gibi kupa final karşılaşmasını oynamıştı Ajax'ta. Orada da zaten kazanmıştım ben. Sizlere de önermiştim arkadaşlar. Gollü maç izleyebiliriz diye. Hatta Ajax karşısında P S V kazanırsa da şaşırmayacağım bir takım. Çünkü e, kolay kolay P S V'yi karşıma almam demiştim zaten. Orada da kendi liginin en iyi takımına karşı oynamış olduğu futbolla beş üçlük bir galibiyet elde etmişti orada P S V Eindhoven takımı. Şimdi burada nasıl maç olabilir Emmen'e karşı? Tabii ki de kendi evinde de oynuyor arkadaşlar. E, ligin ilk karşılaşması burada. Burada kazanır arkadaşlar P S V. Burada oran açısından neye gidilebiliriz diye baktığım zaman da oran yok arkadaşlar. Oran çok düşük. bir on, bir on beşlerde bir on açmışlar ya. bir on, bir on iki emini açmışlar. Ee, onun için arkadaşlar burada ben şu şekilde düşünüyorum. üç sıfır ya da dört sıfır en fazla bir skor bekliyorum ben P S V Eindhoven takımından. Ya dört buçuk altından maç sonu bire gidilebilir burada ya da ilk yarı bire gidilebilir arkadaşlar. Her ikisinin oranı bir kırk arkadaşlar. Benim bu maçla ilgili düşüncem bu şekilde. Evet, geçiyorum diğer bir maça. Bu da Hollanda Ligi'nde arkadaşlar. Sittard'la Ajax mücadelesi oynanacak. Burada da arkadaşlar oran zaten yok işte bir sıfır yedi bir on arası oran açılmış Ajax'a. Ee, onları geçelim. Ajax tabii ki de maça hızlı başlar arkadaşlar. Ee, herhangi bir ilk yarıda böyle toplar işte direkte falan patlamazsa, penaltı penaltı bir şey kaçmazsa Ajax ilk yarıdan önde kapatır arkadaşlar. Çünkü oran açısından buna gidilebilir. Başka diğer oranlar inanılmaz ufak yani. bir yirmi, bir yirmi üç yok yani bir otuzu gören oran yok yani karşılaşmada. O yüzden Ajax ilk yarıdan galibiyet burada çıkarabilir arkadaşlar bu karşılaşmayı. Zaten değerlendireceksiniz ya ilk yarı bir buçuk gol üstü orana gideceğiniz bu şekil. Ya da ilk yarı iki diyeceğiniz arkadaşlar. İlk yarı ikiye de bir otuz yedi oran açmışlar. Bu maçla ilgili benim düşüncem bu şekilde. Evet, geçiyorum son maç arkadaşlar. Bu maça da bakalım ve videoyu sonlandırayım. Beşiktaş Kayserispor'la oynayacak arkadaşlar. Evet, Beşiktaş Kayserispor. Kayserispor'a yeni hoca geldi bu arada. Bunu buradan söyleyeyim. Çağdaş Atan arkadaşlar geldi. Kayserispor'un başına. Beşiktaş'ta bildiğiniz üzere geçen sezonun sonlarına doğru yapılan bir transfer vardı. O da Valerien Ismael arkadaşlar. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü işte Valerien Ismael olacak ve ofans oynatmayı seven bir teknik adam arkadaşlar yani. Üçlü savunma oynatıyor. İşte orta saha kalabalık tutuyor, ileri ofans yani. Adam ofans oynamayı seviyor yani Valerien Ismael. Göreceğiz bakalım nasıl oynatacak Beşiktaş'a. İyi mi oynatacak, iyi mi oynatmayacak. Yani hocayı ben böyle hani tarzı var adamın. Adamın tarzı var yani. Adamı ben böyle beğenmiştim baktığım zaman da falan filan. Ama bakalım Beşiktaşlı zaten genelde bu taktiksel olaylarda arkadaşlar çok gol atabiliyorsun fakat çok da gol yiyorsun. Beşiktaş'ın geçen sezonki maçlarını gördük yani.
Ee, özellikle hiç unutmam şimdi Kasımpaşa diyeceğim ama oradan da transfer yaptı zaten Beşiktaş. Muleka'yı aldılar. Kasımpaşa mesela maçında mesela üç sıfır yenildi ya Beşiktaş. Bir tane gol atamadı mesela. iki buçuk üst alanlar o maçta kazanmıştı. K G alanlar kaybetti düşün. Hani ki Beşiktaş atar işte Kasımpaşa atar gibi düşünün. Baba Kasımpaşa üç tane attı. Beşiktaş da o maçta tam kadro yakın çıktı yani o dönemki kadroyla. üç tane attı Kasımpaşa. Beşiktaş bir tane atamadı ya. Düşün Beşiktaş'ın kendi evindeydi arkadaşlar bir de Beşiktaş. <laughs> Kendi evindeydi Beşiktaş takımı. Ve Beşiktaş yani gitti kaybetti. Ve o yüzden yani ya, Beşiktaş'ın atamadığı golden düşün yani gitti olaylar. Enteresan çok sonuçlar çıktı arkadaşlar. Valeria, İsmail Varyani yönetiminde geçen sezon Beşiktaş takımında. Yani kontrolsüz bir oyun izledim arkadaşlar Beşiktaş'ta. Atıyor, yiyor, atıyor. Zaten son yıllarda baktığımız kadarıyla Beşiktaş'la Kayserispor arasında e, şey var. Çok gollü müsabakalar izliyoruz bu arada, onu söyleyeyim yani. İşte maçlar üç iki bitiyor, üç bir falan, iki iki o şekilde bitiyor arkadaşlar. Her iki takımın arasında da bir rekabet var. Fakat ligin ilk haftası maçı yine gollü olabilir diye düşünüyorum ben burada. Beşiktaş'ın bu arada yaptığı işte iki forvet transferi de bence başarılı yani. Güzel iki tane forvet transferi yaptı. Burada arkadaşlar e, Kayserispor adına biraz tabii çok Beşiktaş'ın üstüne açılacağını düşünmüyorum ben Kayserispor takımının. Açılırsa bayağı da gollü maç olur. Ama ilk haftadan ben bu Beşik, Beşiktaş maçını da arkadaşlar şu şekilde düşünüyorum. K G var, iki buçuk üstler çıkabilir. Fakat Beşiktaş'ın oynarsam bu maçı ben iki golünü alacağım arkadaşlar. Bu da neden? Kendi iç saha önünde Beşiktaş tribünleri o stadı doldurur muhtemelen. Seyircisi önünde taraftarlar, ateşler, oyuncuları zaten dediğim gibi iyi ayaklar aldılar arkadaşlar. Oynayacak mı oynamayacaklar mı bilmiyor şimdi. Kadroyu da görmek lazım arkadaşlar. E, o karşılaşmada ilk on bire bakın kadroya. Beşiktaş iyi takım çıkar mı? As oyuncular mı oynar? Daha çok yedekli mi çıkar? Bakın sakatlar nedir falan filan diye. O yüzden e, ev sahibi bir buçuk gol üstü arkadaşlar. O duruma göre değerlendireceğim ben bu karşılaşmayı. Kadroya bakacağım. Beğenmezsem Beşiktaş'ın kadrosunu. Ev bir buçuk gol üstünün oranı bir kırk sekiz bu arada. Sevgili dostlar. E, değerlendirecek olsam ben bu maçı Beşiktaş'ın iki golünü değerlendiririm arkadaşlar. iki gol bulamazsa zor kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Kayserispor'dan da en azından bir tane gol çıkabilir diye düşünüyorum bu maçta. Ya da ev bir buçuk gol üstüne gitmezseniz maç geneli iki buçuk üste yönelin sevgili dostlar. Evet, maç düşüncelerim cumartesi günü bu şekilde arkadaşlar. Aklınıza yatan maçlar varsa arkadaşlar, aynı fikirde olduğumuz maçlar varsa kuponlarınızda değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Ben herkese bol şanslar diliyorum. E, maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.